Nefis asla Allah'a teslim olmayı istemez. Asla şükretmeyi istemez. Asla sabretmeyi istemez. Neyi ister? Kibirlenmeyi ister, büyüklenmeyi ister, kendisine ait olmayan şeye sahip olmayı ister, övülmeyi ister, sevilmeyi ister. Allah'a ait olan her ne varsa onu ister. Onu dize getirmeden, ona diz çöktürmeden, ona secde ettirmeden, başını yere koymadan asla ondan kurtulmak mümkün değil. Başını yere koyacağız, hadi hesabını ver diyeceğiz. Huzurdasın, hesabını ver. Bakalım hesap verebilecek mi? Hayatının her anına hesap verecek. Bakalım gerçekten tövbe etmiş mi? Gerçekten istiğfar etmiş mi? Gerçekten Rabbine sığınmış mıdır? Yoksa o arzuları, istekleri, o yanlışları hala bir kenarda duruyor mu? Bakacağız. Her günü böyle bir kitabın sayfası gibi çevireceğiz, hesabı Allah'a vereceğiz. Yanlış yapmışsak tövbe edeceğiz, istiğfar edeceğiz. Kulluğumuzu yapmamışsak, eksik yapmışsak, ona da tövbe edip, istiğfar edip, Rabbimize sığınıp af, mağfiret yine dileyeceğiz. Öyle ki onu silelim. Kıyamet günü Allah kitabımızı elimize verdiğinde verilmemiş hesabımız kalmasın. Eğer hesap öbür tarafa kalırsa bu hesap çok ağır bir hesaptır.